Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün Delta nasıl yüklenir? Bu arada onu öğreteceğiz. Videomuza geçelim. Evet, ilk önce Google'a girin. Buradan Delta indir. Bakın. Yani şöyle yazın. Delta indir. Delta bu diyor bu. De bak. Şu. Buradan çeviri yaparsınız. Bakın. Bakın. Bunu. Bunu deyin. Bu. Dur. Dur. Ya açılmıyor ki. Heh. Download for. Buna basın. Bastık. Görüyorsunuz. Tekrar indir bende olduğu için. Şimdi bekleyin, bekleyin, bekleyin. Delta K'yi en sona göstereceğiz. Büyüklensin, geleceğim arkadaşlar ben. İlk. Üstüne tıklayın bir kez, yükleniyor. Yükle. He. Şimdi aç demeyin. Bekleyin böyle. Ay, bitti deyin. Bitti. Bittiye basıyoruz. Bak, bittiye basınca hemen geliyor burada. Şeylerim varsa onları buraya koyuyorum. Şunları hazırlayalım. Emoji Create gerek yok. Şimdi dur. Evet, gelin. Play Store değil. Evet, siz Play Store'dan yükleyin. Buraya hemen Secure VPN deyin. İnin inin. Böyle ben üstüne tıklayacağım. Gelecek. Heh. Ah, Allah'ım. Heh. Böyle yaptım. Aldım. Girdim. Ben böyle girerim artık.
Evet, şimdi kabul et. Bakın. Kabul et. En sonunda K nasıl yapılır onu öğreteceğim. Evet. Şimdi bekleyin. Bağlantınızı test. Abi parayı mı? Mı demeyin. Sakın. Buna basın. Heh, bu. Sonra nasıl yapacağım? Abi direkt mi bağlanacağım? Hayır. Buradan ülke seçin. Yani Fransa seçin. Fransa dur. Fransa. Fransa seçiyoruz. İzin ver. Şimdi bağlandı. Bunu da buraya alın. Kendi telefonunuz varsa benim annem. Bu benim telefonum zaten. Alın. Tüm dosyaların yönetimine erişimine izin ver. Verin buradan tüm buradan hemen çıkın. Şuna bas. Yani oyun motoru açıldı. Evet. Bir daha girin. Çık gir yapın. Erişime izin verip. Evet, şimdi böyle diyor. Hayır, bu değil aslında, bu değil. Yükselt deyin. Roblox güncellemesi olduğu için yükselt deyin. Bunu yükleyin. T. Delta'yı indir. Android'de için indir. Yani aslında o değil. O eski sürümü. Bunu indirin bunu. Bu yüklensin. Aslında bu bende var. Bunu siz yok. Yokmuş arkadaşlar, yükleyin. Bu yüklensin, ben geleceğim. Sizin yüklediğinizi silin. Yükselt deyin. Sonra buradan bunu yükleyin. İndir deyin. Detaylı yapın. Detaylı izleyin. Bu insin, ben geleceğim. Orada detaylı anlatıyorum. Çok yavaş anlatıyorum. En sonunda dediğim gibi en sonunda Delta Key nasıl olunur onu öğreteceğim. Yarın marın 9 like mike gelmeyecek. Like mike istemiyorum ama ricanızı etsem 2-3 like 10 like'ınızı alayım. Valla. Bak uğraşıyorum sizin için. Geçenlerde Kadıköy Boğası nasıl olunur? 9 görüntülenme almış. Ben sizin için uğraşıyorum. Allah bir like tuşuna basın. Bir de abone olup bildirimleri açın.
Daha da video gelecek. Roblox. Hemen yüklensin bu. Ben geliyorum. Allah rızası için. Bir tane abone like alırım. Bildirimleri açın gelir. Hadi bay bay. Yüklensin, ben geleceğim zaten. Delta 2 70 272 2 70 702 62 2 APK. Üstüne gene tıklayın. Şimdi yükle deyin. Yükle. Bakın yükle. Sonra VPN'iniz açık kalsın çünkü. Siz kapatın yani. Gene açarsınız. Aç deyin. Bu uygulama eklendi, aç deyin. Sizin hesabınız yoksa kayıt olun. Sizin hesabınız yoksa kayıt olacaksınız. Kayıt. Kayıt olun. Kayıt olmanız önemli. Kayıt olmazsanız hesabı açamazsınız. Yani size ben bir hesap göstereyim. Durun girelim. Bir şey oldu şunu. Bekleyin. Yani sizin hesabınız yoksa hesap oluştur deyin. Oluştur deyin buradan. Tarihinizi sallayın, ben sallarım. Ben salladım hesabı açtığımda. Şimdi benim hesabım vardı. Şimdi hesabım şifre. Tamam. Ben şifremi gireceğim. Zaten kayıtlıdır. E-posta. Arkadaşlar ne diyor? Geçtiğimiz günlerde bu katıl. Bu. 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 Deyin. Bu deyin. Hangi oyunlar oynuyorsanız onu deyin. Abi şimdi bu kadar mı Delta? Türk, yani siz bir oyunu girin. Ben buna gireceğim. Türk Gaming geri döndü. Evet, bu arada geri döndü. Ben hesabın şifresi kayıtlı olduğu için hemen ben şöyle hesabıma gireyim de. Bilgisayarda. Ya avatarımı değiştireceğim, dur. Avatarım hep böyle. Dur. Şunu tak, şunu tak, şunu tak, şunu tak. Şunu çıkar, şunu tak. Şunu tak. Tamam. Galiba aynen. Ama şu saçı çıkar. Hadi. Bunu çıkar.
Artık böyle. Ha, aynen. Karakterim benim böyle ama şimdi sıfırlayınca geri gelecek. Karakterim. Dur. Heh. Bak burada. Dur. Hadi gel. Karakterim daha yeni yükleniyor. Neyse. Dur. Bir daha çık, gir çık yapacağım. Gir. Tekrar gireceğiz. Çünkü benim avatarımı en son kötü yaptım. Kadıköy Balsı videosunda yaptım. Öyle. Evet. İzin ver deyin. Evet. Evet. Tekrar girin. Bekleyin. Açılacak o, sadece bekleyin. Ya herkes FL slash FL diye kandırıyor. Onlar yalan be ya. İnanmayın. Benim karakterim burada. Şimdi avatar yapmaya gerek yok. Buradan bir şey açalım. Mesela araba açalım. Diyelim araba alacağız. Sabah olmadan güllü. Aga ah lan harbiden öldü aga be. Kadın da
Sarmaşık güllere
kim açmış lan? Biraz araba sürün. Yani bu radyoyu görüyorsanız buradan aşağı inin. Bakın aşağı inin. Sabah olmadığını açın.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerimde senin ellerin kaldı. Giden yıllarımda yıllarım kaldı.
Biraz sürelim ya.
Düşündüm sabah olmadan, seni düşündüm.
Bilgisayardan Tamam tamam tamam, şaka şaka şaka. Tamam vallahi kapattım.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı.
Şaka yaptım bu arada. Ama süreceğiz. Sonra keyfini çıkaracağız. Şimdi böyle Hacı ve K deyin. Bakın. Nerede lan? Ha. Buna basın. Hacı ve K. Copy et link. Şimdi Chrome'de copy et link. Buna şey, evet, düzenledim. Düzenlemeye gelin. Hemen Google'a gelin. Google. Google çok önemli bak. Onu buraya yapıştırın. Evet. Sonra buna basın.
Hatta bak sizin için buna bas. Dur, hatta sizin için ben şey yapacağım. Bakın İngilizce yaptım. Siz de yapın diye. Siz de İngilizce olacak zaten. Buna basın. Bu. Dur ya. Olmadı, dur. Şunu şuraya alın. Aldım. Bunu böyle yaptık. Buraya basın. Evet, oraya bastınız mı? Sonra buraya basın. En iyi keşfedin. Bunlar da saniye çıkıyor. Pardon, dur. Dur. Bunlar da sayı çıktı. Ve bunlar bitince içeriğin kilidini aç. Arkadaşlar bunlar bitsin, ben geleceğim. Dur. Evet arkadaşlar, tamamlandı. Bunlar çok uzun sürüyor. İçeriğin kilidini aç hemen. Ya benimki gene mi İngilizce değil ya? Hayır, çevrildi. Çevir. Heh. Hayır. Heh. Böyle açık content. Ben her sayfayı çevirdiğim için. Ha, yani buna basın. Hı. Böyle bir şey diyor. Ya ama şimdi gene aynı şekilde buna basın. Evet, böyle bir şey. Ya bunu yapmayacağız aslında. Ya, kop. Hemen bunu diyor, bu diyor. Buna basın. Şimdi cihazınıza geldi. Girin Roblox'a. Yine girin. Ya siz istediğiniz oyuna girin. Ben buna giriyorum. Ya bu arada bunu söylerseniz Türk Hayvan geri döndü. Türk Hayvan geri döndü. Hemen görüyorsunuz. Onur mu? Onur ne alakalı? Ha. Şuraya. Ya bunu şey, bakın size de şöyle bir şey çıkacak. Fonaya gelin. Fonda hemen şöyle bir şey çıkıyor. Aman.
Bak görüyorsunuz, Panoda F ile başlayan bunu yapıştırın. Bakın. Yapıştır dedim. Yapıştırın. Bakın. Bak. Bak. Böyle diyeyim. Bak bu. Yapıştır. Sonra evet, açıldı. Artık açıldı. Ali derler. Arderler, şimdi ben anasını yiyeceğim. Ayran içeceğim mi? Ali derler. Şimdi avatar kopyalamayı da göstereyim size Gumball Up. Bak Gumball Up diyor ama Gumball Up V2. Ya nerede lan mamun? Al işte, lazım olacağım zaman da kayboluyor ki. Bunu kullanın. Onu. Abi open save copy to değil. Ah pardon. Yanlış şeye bastık. Deltası olmayanlar için ona bastınız. Şimdi böyle ekranınız dondu. Ama hepsi donmadı. Şimdi buradan gelin. Ben bu çocuğu seçiyorum. Yani şimdi durun. Böyle birini seçin. Oyununuzda erkek olsun. Kopya avatar deyin. Dur. Abi bu mu avatarı demeyin. Avatarınızın eşyalarını çıkartın. Yani şunu da gerek yok. Şunu şuraya koyayım. Şu eşyalarınızı çıkartın bir. Neden çıkartıyorsunuz? Arkadaşlar çünkü olmazsa olmazı. Dur. Bunları böyle yapın. Sonra oraya gelin. Arda'nın avatarını kopyalayın. Yani sizde kim varsa.
Hani pizza ustası. He. Yani olmuyor lan. Anne niye? Pizza. Pizza ustası vardı ya. Patatescik. Ya neyse siz yapın ya. Yani şunları ben çıkartayım. Ben her zaman böyle yapıyorum. Bu. Bu benim favori Steve. En sevdiğim yani. Favori Steve ne demek bilmiyorum ama bilirim. En sevdiğim bu benim. Siz de işte böyle seçin. Dur ya. Şunu. He, bunları değil. Bu yürüyüş. Böyle. Yürüyüş seçin. Zıplayış da böyle. Düşüş böyle. Çıkış böyle. Yüzüş de böyle. Oyunda yüzme mi var lan? Deyin. Demeyin. Var mı ki bilmiyorum. Yoktur. Ya bu saçı seçiyorum ben. Sonra buraya gelin. Burada çocuk var bir tane. Ben bunu seçiyorum. Ben onu tercih ederim. Ya düşmüş işte. Ya ben hep bunları yaparım. Böyle yaparım. Allah. Evet. Deltanız oldu. Şimdi abi nasıl yapacağım diyorsanız yani FLY V3 Fly V3 ama şunu seçin. Dur nerede lan bu? Ya her zaman ha.
Hı, bu. Böyle bir şey çıktı. Böyle kullanırsınız. Tamam mı? Böyle kullanırsınız. Ya bunu kapatıp şuradan açarsınız. Buradan kullanırsınız. Birini seçin işte. Ben bunu kullanırım. Ama bu böyle. He, birine nerede? Evi dolu diyelim. Ev dolu diyelim. Kapı kilitli diyelim. Böyle. İşte isterseniz ya onları kapatmak için on flash. Ya bir de no evin içine gitmek istiyorsanız no clip. Kapatmak istiyorsanız no clip. Ben bunu kullanıyorum. Bakın. Ev dolu olduğu için, boş olduğu için geçebiliyorsunuz. Heh. Şimdi evi ben aldım. Kilitli. Bak görüyorsunuz kilitli. Ama açık. Neden lan? Dur bakayım. Aa, kapanmadı lan, dur. Ev benim. Ha tamam, kapandı, biraz beklemeniz gerekiyormuş. Kapı da kilitli, tamam. Hani böyle. Yani buradan şimdi istediğiniz arabayı, ben Togg'u seçiyorum. Ama Togg değil mi? Togg değil bu. Başka bir araba. Togg'a benziyor. Togg'a benziyor ama Togg değil. İşte ben bunu seçiyorum. Daha güzel. Yani bir de şunu şarkıyı açıyorum. Ben ne diyorum? Bunları kenara tutayım. Ben bunu kullanmayacağım şimdi. Bunu kapatmak istiyorsunuz. YouTube'dan böyle açabilirsiniz istediğiniz şarkıyı. Ben sabah olmadan açtım.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı.
Araba
Ellerimde senin ellerin kaldı. Giden yıllarımda yıllarım kaldı. Seni düşündüm sabah olmadan. Seni düşündüm sabah olmadan.
Ben bir şey. Aa, fren çek ama. Hı. Araba gidecek sonra. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Yani dediğim gibi şey aldık. Her şey yaptık. Tarımı yaptım ben. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, yani sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Alt tarafı beğenin. Abone olun, bildirimleri açın. Bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.